Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Aslında bu videoyu geçen hafta çekmeyi planlıyordum ama biliyorsunuz malum depremden dolayı çekemedim. İçime de sinmedi doğrusu. Ee, içime de sinmedi ve hani doğru da olacağını düşünmedim. Psikolojim de buna müsait değildi. Daha önce de bahsettiğim gibi bugün Audi ile sevkiyat yapacağız. Biraz sesini kısalım. Çok bağırıyor. Ya zor bir süreçti. Gerçekten ülkemiz için çok zor bir süreçti. Allah bir daha böyle bir felaket yaşatmasın. Allah ölenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar versin Allah. Ben de Adanalıyım. Adana, Adana ile ilgili fazla bir bilgi işte ak, akrabalar
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
akrabalar ne söylüyorsa onu biliyordum. Fazla bir bilgi maalesef alamıyordum. Yani çünkü Ankara'da yaşıyorum, daha önce de bahsettiğim gibi. Tabii Adana diğer şehirlerle kıyaslandığında tabii fazla etkilenmedi ama yani bayağı etkilendi ama tabii diğer şehirlerle kıyaslandı. Yoksa Adana'da ciddi etkilen, etkilendi, etkilenmedi desem yalan olur.
Sağa dönün.
Ama o kadar etkilenmedi. Bir Kuzey Adana tarafında işte problem varmış diye duydum. Biraz sesini açayım. Kuzey Adana tarafında biraz problem varmış. Ya can kaybı falan olmuş. Allah rahmet eylesin. Ama Güney Adana tarafında fazla bir problem yok diye duydum. Allah hepimizin yardımcısı olsun vallahi. Yani çok zor bir süreç. Benim, benim de psikolojim bozuldu. Herkesin bozulmuştur diye düşünüyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ne diyeyim? Başka da bir şey söyleyemiyorum maalesef. Bu arada arkadaşlar söz verdiğim gibi işte bu sev- Audi ile sevkiyat yapıyoruz. Daha önce de bahsetmiştim zaten size bununla yapacağımı. Ondan sonra Mercedes Sprinter modunu deneyeceğim. Onunla da ambulans şoförlüğü yapmayı planlıyorum. Ondan sonra modları tamamlayacağım. Ee, bak bak ne yapıyorsun ya? Neyse. Ee, ambulans modu çektikten sonra modları tamamlayacağım ve şey yapacağım. Adını siz getirin. Ee, ad, ad, ye, bilgisayardan video çekmeye devam edeceğim. Yeni bir oyun çekmeyi planlıyorum. İşte Fernbus, E T S, Bus Driver. Ha tabii çoğunuz Bus Driver'ı duymamış olabilirsiniz ama ben biraz bahsedeyim. Bus Driver iki bin yedi çıkışlı bir oyun. Ya belki hani e, çoğu kişi bilmez hani o, o zamanlar bilgisayar oyunu oynamayanlar, o zaman doğmamış olanlar tabii bunu bilmez ama ben tabii yaşım müsait olduğu için oynamıştım. iki bin yedi çıkışlı bir video oyunu. Ya şehir içinde otobüsçülük yapıyorsunuz, otobüs şoförlüğü yapıyorsunuz. İşte duraklardan, duraklardan yolcu indirip bindiriyorsunuz.
Öyle işte. Ee, tabii ama grafikleri şöyle bir şey var. iki bin yedi çıkışlı olmasına rağmen pek iki bin yedi çıkışlı bir oyun gibi değil. Çünkü gerçekten çok güzel grafikleri. Ee, grafikleri güzel. Zaten oynadığımızda siz de beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. E T S'de oynayacağım bu arada. E T S de gelecek. Fernbus oynamayı düşünüyorum. Ama tabii, hmm, et-, mesela Fernbus hakkında tabii fazla bir bilgim yok. Önce deneyeceğim tabii. Oynayacağım. Bundan hiç bahsettiğimi size bilmiyorum. Bilgisayardan devam edeceğimi. Ama böyle bir planım var arkadaşlar. Ee, bu arada Truck Simulator'a bir güncelleme gelmiş. Aksesuarlar falan eklenmiş. Ben biraz baktım ama, e, bana nedense cazip gelmedi. Mesela Bus Simulator Ultimate'e oyna, oyna, yeni bir güncelleme gelene kadar oynamayı düşünmüyorum. Çünkü hani artık yani sürekli aynı yolları göreceğiz. Siz de bakarsın, bıkarsınız. Ben zaten ben de bıkarım. O yüzden de bir süre ara verdim Bus Simulator Ultimate videolarına. Güncellemede neler bekleniyordu Bus Simulator Ultimate güncellemelerinde? İşte gümrük kapılarının gelmesi bekleniyor. Bekleniyordu. İşte başka güncellemeler bekleniyordu. Yeni yollar, işte istediğimiz kadar mazot alabilme. Bunlar en çok talep edilen özellikler. Mesela cam suyu son güncellemede gelmiş. Ekim ayında bir güncelleme yapıldı, son güncelleme. Ee, o gelmiş. Cam suyu özelliği gelmiş. Ama daha tabii değişmesi gereken çok fazla özellik var Bus Simülatör'de de. Yolların değişmesi lazım. İşte trafik hatalarının düzeltilmesi lazım. Bayağı bir değişime, değişime ihtiyacı var. Bu arada Türkiye'den çıktık arkadaşlar. Hangi sınır? Şu en sağdaki kapıdan geçeceğiz galiba, aynen. Çünkü onlar bize kapalı. Diğer araçlar geçiyor ama biz geçemiyoruz. Arkadaşlar. Ha, hangi sınır kapısı bilmiyorum bu arada. Hiçbir fikrim yok. Orada da polis bekliyor. Şimdi bize muhtemelen sorular soracak. Tabuk. E, nasıl yanlış olur ya? Kömür taşıyormuşuz. Ya ben kafa gitti. Kafa gidince de böyle oldu. Neyse çok önemli değil ya. Heh, tamam, şimdi Türkiye'den çıktık arkadaşlar. Hangi ülkede olduğumuzu bilmiyorum yalnız. Hangi sınır kapısından geçtiğimiz, orada rastgele bir sınır kapısından geçtik herhalde.
Hangi ülke olduğunu yazmamış. Orada sadece Zuuks Games'in bayrağı var. O yani benim suçum değil. Şimdi muhtemelen polis öne kıracak dedim. Evet, öne kırdı. Önüne geçtim ya, şimdi sinirlendi. Ne yapıyorsun sen diye. Bugün bende bir anormallik var. Çünkü fazla kaza yapmadım. Acaba neye borçluyum bunu? üç yüze çıkayım dedim, olmadı. üç yüze çıkayım dedim, maalesef olmadı. Neyse, sınırdan çıktıktan sonra üç yüze çık şovumuzu yaparız. Şu an değil. Kümraman. Vallahi bir daha ben trollenmem ona göre. Kimse beni trolleyemez bir daha. Az önce zaten trollediniz. Polisin önüne geçmeyelim. Şimdi kaza maza yaparız. Ondan sonra ceza yeriz. Ee, şu şeyden sonra geçeceğiz. Kapanmadı. Hayret. O bariyer kapanmadı. Acaba hata mı var? Neyse, çok önemli değil zaten.
Ha neyse. Türk polisi değilmiş. Çünkü İngilizce yazıyor. Polis kelimesi. Ya sabır, ya sabır. Yani sakin kaldıkça bir şeyler yani tabii üstüme üstüme geliyor ya. Mesela bu sorunlar çözülmesi gerekiyor. Güncellemeden ziyade bana göre çözülmesi gereken en önemli sorun bu. Bu kasma sorununun halledilmesi gerekiyor. Yani kaç tane gün hata düzeltmeleri yapıldı deniyor ama hala bu sorun devam ediyor yani. Normalde olmaması gereken bir sorun yani. Çözülmesi gereken bir sorun. Yani böyle olmaz yani. Çözülmesi gerekiyor. Sürekli kasıyor yani, baksanıza. Mesela bunun kornası nasılmış hiç denemedik. Bunun kornası B M W ile aynı. Burada hız sabitleyici var. Ha, bir işe yarıyor mu? Yara, yani ister açarsınız, isterseniz açarsınız ama sonuçta bus simülatördeki gibi e, şey, e, hız sınırı olmadığı için sıkıntı yaşamazsınız. İsterseniz açabilirsiniz. Burada, burada ne varmış? Bu neymiş? Anlamadım ki. Neyse devam edelim ya. Anlamadım. Bir, bir şey vardı ama içinde. Anlamadım. İlk defa fark, yeni fark ettim onu. Daha önce de biz bu oyunu oynama, oynadık ama hiç fark etmedim nedense.
Bu arada yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir bilgi vereyim. Şu çantada şey var. Ee, çantada işte e, yemekler var. Buradan yemekleri seçebiliyorsunuz. Ben önce, daha önceki oyun videolarda bunları almıştım. Market, benzin istasyonlarındaki marketten alıyorsunuz bunları. Bilginiz olsun. Mesela biz ne yiyelim arkadaşlar? Gofret yiyelim önden. Ardından da bir kahve içelim. Evet, acıkma durumu ne oldu şimdi buna bakalım. Acıkma iyi. Tamam, bir sıkıntı yok. Doyurduk. Karnımızı da doyurduk. Artık vallahi daha ne isteyeceğim yani. Allah'tan daha ne isterim ben.
Sağdan çıkın.
Çıkacağız. Ha, o tırın döneceğini düşündüm. Ben döneceğini zannettim ama dönmedi. Enteresan. Bu yollar Bus Simülatör'ün bana eski sürümünü hatırlatıyor biraz. Orada da biliyorsunuz böyle yollar vardı ya. Hatırlıyorsunuz, daha önceden de seferler yapmıştık. Onu biraz andırdı bana ama ben bu, bu de şeyi ilk defa gördüm. Bu sevkiyat bölgesini ilk defa gördüm. Acaba yeni güncellemede bunlar da mı eklendi? Birkaç hafta önce en son galiba çarşamba günü geldi güncelleme Truck Simulator'e. Acaba yeni güncellemede bunlar da mı eklendi? Merak etmiyor değilim çünkü yoktu. Hiçbir güncellemede bu yoktu arkadaşlar. Burada tabii kontrol falan yok. Hemen bırakıyoruz aracımızı.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Hoşça kalın.